KIRGIZİSTAN'DA SEÇİM SONUÇLARININ MUHALEFET TARAFINDAN KABUL EDİLMEMESİYLE BAŞLAYAN KRİZ YENİ BİR BOYUTA ULAŞTI. CUMHURBAŞKANI SOORONBAY CEENBEKOV, GÖREVİNİ BIRAKAN BAŞBAKAN KUBATBEK BORONOV VE KABİNENİN İSTİFASINI KABUL ETTİ. DAHA SONRA SÜRPRİZ BİR KARARLA BAŞKENT BİŞKEK'TE SOKAĞA ÇIKMA YASAĞININ DA DAHİL OLDUĞU OHAL İLAN ETTİ.
Жеке сүйлөшүүлөрдү өткөрүп жатам.
Kırgız lider başkent Bişkek'e ordu birliklerinin konuşlandırılması talimatı verdi. Cumhurbaşkanlığı Basın Ofisi OHAL'in yirmi bir Ekim'e kadar yürürlükte olacağını kaydetti. OHAL ilanından kısa bir süre sonra başkentte silah sesleri duyulmaya başlandı.
Кетсин и премьер министрди, спикерди.
Cezaevinden çıkarılan eski Cumhurbaşkanı Almazbek Atambayev ise Cumhurbaşkanı Sooronbay Ceenbekov'un istifasını istedi.
Бийликтен коркпогула, Кудайдан корккула.
Kurucusu olduğu Sosyal Demokrat Partisi Genel Merkezi'nde taraftarlarına seslenen Atambayev, iktidarı döneminde yaptığı hatalardan dolayı Kırgızistan halkından özür dileyerek Cumhurbaşkanı Ceenbekov'u sert şekilde eleştirdi.
И премьер министрди, спикерди шайлагыла.
Atambayev daha sonra taraftarlarıyla birlikte başkent Bişkek'te Alato Meydanı'nda toplanmak için yürüyüşe geçti.
Семейно-клановый режим.
Kırgızistan'da dört Ekim'de yapılan milletvekili seçimlerinin sonuçlarını tanımayan muhalefet partilerinin taraftarları Cumhurbaşkanlığı ve parlamento binasını işgal etmiş, eski Cumhurbaşkanı Atambayev'i cezaevinden çıkarmıştı. Cumhurbaşkanı Ceenbekov iktidar değişimi için meşru yollardan gerçekleşirse istifa etmeye hazır olduğunu söylemişti.
Я, не, я, знаешь, я здесь родился.